Mutlu akşamlar sevgili seyirciler ve Gol'de sizlerle birlikteyiz. Haftanın maçlarını konuşacağız, değerlendireceğiz. Bu hafta birbirinden zorlu karşılaşmalar vardı. Özellikle Galatasaray evinde Adana Demirspor'u yenerek büyük avantaj sağladı ve deplasmanda Fenerbahçe'yi yenen Beşiktaş'ta bir anda zirve yarışını karıştırdı. Galatasaray şu anda büyük bir avantajla liderliğini sürdürüyor. Fenerbahçe biraz tabii e, sıkıntı yaşıyor. Evinde oynadığı Beşiktaş maçında aldığı yenilgiyle ki, ki Galatasaray maçında da yine farklı bir yenilgi almıştı Fenerbahçe. Fenerbahçe'de de biraz işler karışık gibi gözüküyor. Evet, dün tabii ki maç raporunda, derbi programında detaylı bir şekilde konuştuk ama e, hem maçın yansımalarını hem e, yine tabii ki maçla ilgili yorumları her zaman olduğu gibi sevgili Evren Turhan, Altan Tanrıkulu ve Okan Koç'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet Evren, dün seninle konuşamadık tabii ama hem derbiyi konuşacağız hem Galatasaray'ı konuşacağız. Dilerseniz liderle bir başlayalım. Çünkü Galatasaray'la Fenerbahçe Beşiktaş arasındaki bu zirve yarışında tabii ki bir de hakemler çok konuşuluyor. Özellikle son birkaç haftadır e, Türkiye'de ciddi anlamda bir hakem e, krizi yaşanıyor diyelim. E, herkes her maç sonrasında, hatta eskiden maç sonrasında alıştığımız e, hakem açıklamaları artık devre aralarında gelmeye başladı. E, Devre arasında bir takım hemen bir açıklamayı patlatıyor. Onun üzerine de herkes hem bir taraftan maçı izlerken bir taraftan da o açıklamanın üzerine yorumlar yapıyor. Bunları da konuşacağız. Futbol Federasyonu'nun e, bu üç puan silme ve ekleme, deprem nedeniyle ligden çekilen takımlarla ilgili açıklamasını ekrana getireceğiz. Tabii ki bu da bir e, stres yaratıyor takımlar arasında. Yani var da var. E, <clears throat> Galatasaray Lale Orta'ya eleştiriyor. E, işte yani dediğim gibi bu hakemlerle kulüpler arasındaki gerginlik, yönetimsel federasyon e, biraz futbolun önüne çıkıyor. Biz biraz futbolun içinde kalmaya çalışarak ama tabii ki kafamızda kuma gömecek halimiz yok. E, hepsini konuşacağız işte. Dilerseniz biz Galatasaray'la başlayalım. E, sevgili Evren, seni Galatasaray maçtan sonraki hem tweetlerin hem <laughs> böyle bir keyifli, gevşemiş falan tatlı tatlı izledin sen yani.
Evren Turan, Evren Turan'ın Twitter hesabı.
Yok, derbiyi de çok keyifli izledim yani. O da ya Galatasaray, Galatasaraylar için çok güzel bir hafta.
Tabii tabii onu zaten gördük canım.
Yani tam e,
İstedikleri gibi.
Herkes sana çalıştı esas yani.
Galatasaray kazanıp Fenerbahçe'nin kaybetmesini. Yani Okan Hoca da bunu söylüyordu. Yani kazanalım, rakibimizin de kaybetmesini istiyoruz. O da oldu. E, tabii Fenerbahçe favoriydi ama işte derbilerde belli olmuyor o, o maçın havası, o anki durum, şartlar. E, ama Galatasaray'a baktığımızda işte milli maç e, dönüşleri zor oluyor. Yani o boşluklar sıkıntı yaratabiliyor.
Ki yenilerek gittiği bir.
Evet, e, evet Galatasaray zaman zaman kötü oynadığı maçlar var ama e, ben hani klasik tekrara düşmemek adına daha çok teknikten çok bundan sonra Galatasaray ne yapacak, ne yapabilir?
E, bu seriyi nasıl devam ettirecek tekrar kazanarak başladığı seriye? Çünkü kolay değil yani şu an e, günümüz futbolunda on altı maçın on beşini kazanmak çok kolay bir iş değil. Yani o takımı aynı atmosferde tutmak, aynı performansı verdirmek çok kolay bir iş değil. Okan Hoca bunu bugüne kadar başardı. E, her maç daha da zorlaşacak. E, ben e, geçen programda da söyledim. Yani ben artık çok iyi oyun, muhteşem bir oyun bek- beklemiyorum. Kazanmak çok önemli. Zaten Galatasaray'ın yıldız oyuncuları var. Zaman zaman oyun içerisinde zaten maçı güzelleştiriyorlar. Maçın seyrini bir anda değiştirebiliyorlar. Ee, kadroya baktığımda da on bir harici çok maçın skoru değişik oyuncular var. Mesela bu hafta oyuna giren oyuncular maçın kaderini etkiledi. Bu çok önemli bir şey. Beşiktaş'ta da keza öyle. Yani futbol evet on bir kişi oynanıyor ama öyle futbol öyle bir oyun ki artık şimdi beş tane oyuncu değişikliğim var. Bütün oyuncuların hazır olması lazım.
Bir anda takımın yarısı değişiyor tabii dediğin gibi.
Bir Redmond girdi neler yaptı. Bir Midjo girdi orada bir anda belki şampiyonluğu getiren golü attı. Bunlar tabii ki oyuncuların performansları, hocayla oyuncuların ilişkileri, diyalogları hep hep konuşuyorum buna. Bunlar çok önemli. Okan Hoca bunu çok iyi sağlamış durumda. Ee, ve oyuna baktığımızda da rakibine zaman zaman pozisyon verse de Galatasaray kazanmasını biliyor. Ee, kazandığı maçlara baktığın zaman seksenden sonra attığı gol çok fazla. seksen, seksen beş, seksen altılarda maçı bırakmıyor. Ee, şampiyonluğa giderken gol atmak çok önemli. Ama gol yememek de çok önemli. Yani Galatasaray'ın en büyük avantajı o. Galatasaray kolay kolay gol yemiyor. Yani ligin en az gol yiyen takımı on dokuz tane gol yemiş. Zaten orada bir farkını yaratıyor. E, avarajda üstünlüğün var. E, rakiplerine bir üstünlük kurmuşsun derbilerde.
İkili averajda da Beşiktaş belli değil tabii ama.
E, tabii ki daha diğer maçlar oynanacak ama tabii ki futbolda rehavete kapılmayacaksın. Ama Galatasaray'ın ben bu saatten sonra kolay kolay bu işi bırakacağını düşünmüyorum.
Sen yirmi sekizinci hafta diyordun değil mi?
Tabii yirmi sekizinci hafta, iki ay önce söylemiştim.
Neredeyiz biz? Evet, biz şu an kaçtayız?
yirmi sekizinci hafta kim liderse o şampiyon olacak dedim.
yirmi altı. İki haftam var.
Ee, ama şu an zaten istediği kadar yenseler de yetişemiyorlar. Yani lider olacak.
Ha sen bravo, sen dedin.
<laughs> Benim şeyim çıktı.
Evet sen şöyle dedin. yirmi sekiz haftayı lider giren şampiyon olur dedin.
Şampiyon olur dedim, evet.
Galatasaray lider gireceğini garantiledi.
Evet işte bu hafta çok kritikti. Yani Galatasaray kazanamasa, Fenerbahçe yense haftaya Galatasaray bay. Fenerbahçe kazandığı zaman zaten yakalıyordu.
Evet.
Yani o lider belki orada değişebilirdi. E, dönüm maçı, dönüm haftasıydı bu hafta. Aslında bunu
Galatasaray'ın dediğin gibi beklentiler şöyleydi. Adana Demirspor Galatasaray çelme takar. Yani Fenerbahçelerin beklentisi. E Fenerbahçe de evinde Beşiktaş'ı yener. Ve böylece bir fark azalır. Şudur budur gibi bir Fenerbahçe'nin lehine olan bir beklenti vardı.
evet bir de hani ben
Ama son dönemde beklentiler hep Galatasaray lehine gelişiyor tabii.
bu matematikle ilgili böyle çok takıyorum biliyorsun. Yani onları şey yapıyorum. Öyle de bir tweet attım dün. Ona bir daha tekrarlayayım. Belki şey yaptınız, kaçırdınız. Ee, sıfır iki sıfır dört iki bin yirmi üç maçın oynandığı gün dün.
Hmm.
E, maçın sonucu iki dört.
iki dört. dört iki.
E, Galatasaray'ın yirminci galibiyeti ve yirmi üçüncü şampiyonluğu olacak İnşallah. Ama yani bu da normal bir şey değil.
Güzel.
Yani manevi yönden baktığın zaman yani yakalamak mı artık veya işte bir şekilde olay oraya mı gidiyor?
Ama güzel yakalamışsın sonuçta, bravo Evren yani tabii.
Şey, ama normal alışkanlık, bu tarihlere altı Kasım'dan alıştılar.
Aslında
Ha?
altı Kasım'da altı olur mu?
<laughs> Orada başladı diyorsun olaylar.
Oradan yani.
kaç yıl önce abi? Hatır, artık hatırlamıyoruz yani.
Ya bilmiyorum da yani.
Artık onu da unuttuk yani. Öyle bir şey de unutmuyoruz.
O şey, o şey gibi oldu ya benim Koseçki örneği gibi oldu. Geçen ben çok rahat Koseçki falan diyorum. Seyirci yazmış Koseçki kim ya diyor. <laughs> Sanki tabii aklı bilmemek lazım.
Bilmem abi, zevk yani görsel çocuklar.
Biz sanki dün, dünkü olaymış gibi anlatıyoruz tabii bazen.
E zaten hem tarihler önemli hem de tabii Mayıslar önemli. Bunları Galatasaray çok fazla yaşadığı için e, böyle yani böyle bir şey de ha, inşallah.
Mayıslar sizin bu. Bu sene Mayıslar sizin. Haziran Fenerbahçe'nin olsun.
Yani artık bu saatten sonra zor da
Lig Haziran'da bitecek çünkü.
Haziran'da mı bitiyor? Ha?
hala Altan abinin hala umudu olması da güzel bir şey.
Haziran'da bitiyor.
Yani tabii ki lig bitmedi. Var ama artık bu saatten sonra çok kolay değil.
Daha daha çok.
Buradan geri çevirmek.
Sen yoktun. Dün dedim ki genel tablo için ve yönetimsel şeyler için yarın konuşacağım dedim.
Bugün konuşacağım. Tabii tabii bugün şimdi Altan'dan bekliyoruz zaten.
Ben bir gün dedim soğukkanlı olarak düşüneceğim dedim.
Aynen sen evet, iyi bir analiz,
Düşündün mü?
Ama işte
analizleri yaptın mı?
Seni görünce daha motive oldum.
Tabii tabii. Şimdi onları da konuşacağız ama peki Galatasaray adına şimdi baktığımızda hani kötü oynasa da ya da atıyorum e, yani sonuçta dünkü karşı yani geçen günkü karşılaşma e, denk bir karşılaşma. Yani baktığımızda Adana Demirspor'un da pozisyonlarının olduğu, kazanabileceği, e, hatta işte çizgiden çıkanlar, direkten dönenler e, ama Galatasaray hani bir şekilde o özgüvenden mi kazanıyor?
var. Direkten dönen.
Ya kazanma alışkanlığı diyoruz ya, yani takımın bir şekilde oyuna girenler, oradaki motive olmak, seyirci avantajı da var. O da çok önemli.
Şans da var abi.
Yani maçı bırakmamak. Şans bir kere iki kere olur. on beş defa olmaz. Yani on altıda on beş olmaz şans. Yani orada hep kötü oynayan takım iki defa kazanır, üç defa kazanır ama on beş defa da kazanmaz.
İki tane direkten dönmeseydi yönetim.
Yani futbolun da gerçekleri var. Biz de bunu oynadık. Kötü oynadığımız dönemler biliyorduk mesela kötü oynadığımız ama bir yerde bir, bir şey olacak diyorduk. Ama her şekilde kazanıyorsan demek ki burada bir takımın kötü oynarken de oyunda bir duruşu var. Bir takım oyunu var. Bir sabrı var. Bunlar önemli şeyler.
Galatasaray takımına bakarsan Evren, e, kadroda şu anda e, ekranda hem Sercan da söyleyelim hani senle beraber versin. Şimdi en benim hoşuma giden Galatasaray'da hani diğer takımlarda görmediğim, özellikle Fenerbahçe'de hiç görmediğim, Beşiktaş'ta da zaman zaman işte e, bulmaya çalıştığımız sistem oturmuş ve kim girerse girsin sistem işliyor. Yani işte bakıyorsun Mertens işte yoktu birkaç hafta, biraz hafif sıkıntı yaşadılar. İşte bu, bu hafta girdi. Çok etkili oldu olmadı. Tık çıktı Zaniolo girdi yerine. Kerem milli takım oyuncusu tık çıkıyor Yunus giriyor yerine. İşte Icardi Gomis. İşte yani Oliveira Mitso mesela, hani Oliveira'yı çıkarmakta mesela bir risk olabilir. Hani Mitso'yu almak o anda. Evet. Öyle değil mi? Hani ama tıkır tıkır yürüyor sistem yani.
Yani burada şu var. E, zaman zaman özellikle Galatasaray'ın ön bölgesinde çok fazla oyuncu var. Kenar oyuncuları bayağı alternatif. Yani daha Barış oyuna girmedi. Yani baktığında Yunus sonradan girdi. O da etkiliydi. Yani orada alternatif çok fazla Galatasaray'ın. Sezon başı şu sıkıntı vardı. Sonradan giren oyuncular çok etkili olmuyordu. Orada bir takım olma yolunda çünkü yeni kurulmuş takım. Ama şimdi artık o oturdu. Yani bir şekilde İşler kötü giderken sokacağın birkaç oyuncuyla maçı değiştirebiliyorsun. Bu maçta öyle oldu. Yani Galatasaray belki oyun üstünlüğü var, top çok fazla ama bir türlü o yani ceza sahasında yine ligin en çok fazla bulunan takımlarından birisi. Ama burada o sonuçlandırmada, final pasında, son vuruşlarda sıkıntı vardı. Ve Michut da müthiş bir gol attı burada. Bir tek e, sol tarafta sıkıntı vardı. Yani Adekugbe ile Kerem'in uyumunu çok iyi görmedim. Yani orada Kerem zaman zaman çok fazla dönmedi. Adekugbe iyi oyuncu, fizikli oyuncu savunma yönünde ama ön tarafta çok fazla yok. Yani direkt sağ tarafla oynadı Galatasaray bütün maç. Sacha Boey ile beraber.
Adekugbe biraz Beşiktaş'ın e, skala neydi şey e, Alanya'dan aldığı
En sakalı.
Ben Sakalı.
En Sakala. Biraz onu andırıyor
En Sakala biraz
Andırıyor
biraz tarz
andırıyor ama En
evet, yani o fizik
olarak değil mi?
Sakala biraz daha biraz daha dengeli.
olarak ona benziyor.
En Sakala
Evet, biraz onu, tarz olarak ona benziyor biraz.
Ama yani maçı çözmek, işte orta saha oyuncuları çok önemli.
biraz daha dengeli.
Yani Michut'un orada sonradan oyuna girip o bölgeye doğru gitmesi, ceza sahası içine girmesi. Yani bizim e, en büyük sıkıntımız o Türk futbolunda. Orta saha oyuncularının e, ne yazık ki çok e, şöyle bir yirmi metrelik deparı çok biliyorlar. Yani top hep bana ayağıma gelsin.
Gitmiyor, oralarda bulunması lazım, doğru.
Topa topa gitmen lazım. Michut oraya, oraya gitti ön tarafa. Ceza sahasının oraya kadar gitti. Bir tane oyuncunun kesin oralara çıkması lazım.
Bir,
Yoksa öbür türlü e, aşamıyorsun oyunu.
Bir de şimdi
Değiştiremiyorsun.
bir de şöyle bir şey var şimdi. Oliveira zaten merkezi kapatıyor. Doğru söylüyor Evren abi. Micho veyahut da şey diyor Torreira orayı kapatıyor. En azından Oliveira veyahut da Micho kim oynuyorsa o bölgede, sadece Galatasaray açısından söylemiyorum. Beşiktaş'ta da Fenerbahçe'de ceza sahasının o yayın olduğu bölgelerde bulunması gerekiyor. Ki bulundu da golü buldu. Galatasaray'daki bir dikkat ederseniz mesela maçı izlediğimiz zaman ki geçmiş dönemlerdeki maçlara da bakıyoruz. Yani haftalardır bir formsuzluk var. Kötü oynuyor, kötü oynarken de kazanıyor. Ki bunun en büyük sebeplerinden üçüncü bölgede çok kreatif alternatifli oyuncuların olması. Şimdi benim anlayamadığım mesela Zaniolo gibi bir oyuncuya sahipsiniz. Bu oyuncuyu daha çok değerlendirilmesi lazım. Fizik kondisyon olarak hazır değil deniliyor. Bana göre yani ya ben inanmıyorum açıkçası fizik kondisyon olarak hazır olmadığını. Ha, hazırlık maçlarında muazzam işler yaptı. E girdi sonradan oyuna ki o dakikalarda oturmuş fark etmiyor.
bir de ama oturmuş da bir takım da var ya.
Şimdi Kerem iyi oynuyor mu oynamıyor. Rashica zaman zaman sahanın içinde oluyor. Mertens uzun zamandır sakatlıktan çıkmış. Yani e, risk yani o.
Ama bak Galatasaray'da da şu, ay bir de şu da var.
Rashica çok iyi oynuyor. Öyle böyle değil.
Lan.
Hayır, Rashica'yı içe alır. Mesela Zaniolo'yu sağ tarafa alsa üçüncü bölgede şimdi havaya girmiş, gol atmış ve kendisini hakikaten e, formda hisseden bir oyuncuyu sahaya sürmen gerekiyor. Zaniolo gibi yetenekli, hakikaten çok üst seviyede. Yani ben daha önceki yayınlarda da söyledim. Çıplak gözle izleme fırsatı buldum. Ya inanılmaz top çevre görüşü, oyun bilgisi, sürati, kontrolü. Yani bu oyuncuları bir, o sorumluluğu verdiğiniz zaman sevgili Göktuğ, o oyuncu daha çok sorumluluk alır ve daha çok faydalı olur takıma.
Ama fizik olarak tam hazır değil. Yani doksan dakika değil değil.
Bence hazır abi. Ben inanmıyorum ona. Yani altmış yetmiş dakika
Ama şöyle düşün bir de
Hazır olsa oynatır zaten.
zaman zaman oynattıktan
Evren, şu da var.
Hazır olmasa niye oynatmasın?
Mesela şu kadroya bakın. Bir de Beşiktaş'ta Fener'in kadrosuna bakın. Ne fark var biliyor musunuz? Galatasaray iki Türk'le oynuyor. Yani kadro planlamasını o kadar güzel yapmışlar ki yabancılarından bu kadar verim alan.
Evet.
Ee, şöyle düşün.
Sezon başı biraz sıkıntı çekti o konuda. Yani sonradan onu devre arasıyla beraber düzeltti.
Tabii sezon başında işte aynen o sıkıntıyı çekti.